Özellikle bu Harmanlık Derneği ile ilgili benim Okul İstiyoruz web sayfamızda zaten orada Tahsin, İlhan Tahsin'in Birlik Gazetesi'nin muhabiri, orada Gümülcine Belediyesi'ndeki röportajında orada zaten belirtmiştim. Konu aslında derin konu. Ama yüzeysel olarak veya işte arkadaşımızın, dinleyicimizin anlayacağı şekilde anlatayım. Bu bizim Harmanlık Derneği 2010 yılından beri faaliyette olan bir derneğimizdir. Kurucusu üyesiyim derneğin, aynı zamanda üyesiyim. Derneğimizle temel konularda şöyle farklılık var, anlaşmazlık. Derneğimiz bağımsız hareket etmediğinden dolayı biz okul kampanyası başlattığımızda siyaset yapıyorum suçlamasıyla karşıma çıktılar. Nedeni de şu: derneğimizin as başkanı belediye seçimlerinde belediye yönetiminde olan, bugün iktidarda olan Kinoniya ton Politon listesinden adaydı. Biz de arkadaşlarımla belediye başkanına gidip okul isteyeceğiz dediğimizde bu dernek yöneticileri bizi durdurmaya çalıştı. Nedeni çok açık. Yani aday listesinden aday olduğu belediye başkanına gidip rahatsız etmemek için işte biz dernekle yürütelim bu işi. Nasıl olsa biz yıllardır bu işi yürütüyoruz diyorlardı zaten.
Ama şimdi burada Yunanca'da güzel bir tanım var, şeytanın avukatlığını yapmak diye. Şeytanın avukatlığını yapman <laughs> gerekirse aynı şekilde sen de Syriza'nın desteklediği belediye listesinden adaydın ve Syriza'nın aktif üyesisin.
Evet, evet, evet.
Özellikle de sosyal medyada militanlık konusunda mangalda kül bırakmıyorsun Syriza militanlığı konusunda.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Yani
Orası doğru. Ancak
politik şeyleri toplumsal mücadelelerin dışında tutmak gerekir.
evet, biz hareketimiz bunu yaptı. Nasıl yaptı? Mesela ben Syriza üyesiyken, Syriza Belediyesi'nin belediye seçimlerinde adayken biz DEP Partisi'ne de gittik. Karşı tarafımızda duran şeye de gittik. Felina Kazaku'yla da toplantımız var. Bunlar www.okulistiyoruz.com, yani ilgilenen kişi Varsa bunları inceleyebilir. Sayfayı da o yüzden kurduk. Bütün çalışmalarımız orada vardır. Kimse çıkıp diyemez. Biz sadece Syriza olarak yürütüyoruz. Biz her taraftan destek istedik, aldık da. Sadece ve sadece belediye yönetiminde, bugün Gümülcine Belediyesi'nde yönetimde olan kişilerden destek gelmedi. Neden? Çünkü hareketi kendilerine karşı bir hareket olarak gördüklerinden dolayı dernek ne istedi? İş belediye aracılığıyla yürüsün, fazla gürültü olmasın, duymasınlar, yapmasınlar. Biz zaten nasıl olsa bu işte işi yürütüyorduk gibisi. Böyle yani bu iş. O yüzden zaten karşı çıktılar. Ben kendilerine kaç defa destek aradım. Orada nereden nereye diye bir yazım var. Okul istiyoruz sayfamızda. Oraya girerse arkadaşımız orada zaten görecektir. Anlatıyorum orada engellemeleri vesaire.
Evet.
Bir de ikinci husus var. Derneğimizin iddiasına göre ben yani inanmıyorum bugüne kadar bir işte onların çalışması kahvede işte bir şey geldi mi seçim dönemlerinde işte okul istiyoruz. Hakikaten söylemişlerdir ama anlaşılan o ki yıllardır azınlıkta zaten işte benim orada tanıdığım var, onu milletvekili yaparsak, aza yaparsak bizim işimiz olacak mantığıyla hareket edildiğinde yıllarca zaten herhangi bir azınlık konusunda ilerleme olmamıştır. Gördüğünüz gibi biz bunu hayatta ispatladık bunu hareketimizle. İşin nasıl olması gerektiğini imza topladık, gittik, dilekçe verdik, dilekçeden cevap geldi. Yani resmi olarak bu devlet böyle çalışıyor.
Evet.
Ama dernekler maalesef bu tür çalışmalar yapmadılar. Sürekli halktan gizlediler yaptıkları faaliyetleri. Yani gerek yok gürültü yapan. O yüzden dernekle şeyimiz, gerçi benim kimseyle bir sıkıntım yok ama dernek yönetimi değişmesi lazım orada mahallede. Yani ya da bu tür şey yapmasın yani siyasette dernekler alet olmasın diyorum.
Evet.
Biz de siyaset yapıyoruz diyecekler bazıları. Ama ben dernek yönetmiyorum. Siyaset yapabiliriz ama bir derneğe yönetim kuruluna aday olduğunuz zaman veya işte o dernekte yönetimdeyseniz siyaset yapmamanız lazım. Çünkü mahallede herkes pasokçu olamaz. Mahallemizde bizim komünist de var, solcu da var, Syrizacı da var, neacı da var. Yani dernek kalkarsa bir tarafa çekerse o zaman işte böyle oluyor dedik. Cevabım böyle arkadaşımıza.
Evet. Bu cevabın bir kısmı. İkinci kısmı da şu.
Şimdi
<laughs> Şu andan itibaren ne yapacaksınız?
hem ikinci husus bu okul konusunda bizim mücadelemiz Harmanlık Mahallesi'ne okul istiyoruz kampanyasıdır.
Oysa dernek yakın zamana kadar belediye yönetimiyle ortaklaşa, bazı diğer çevreler, eski milletvekilleri falan var bu işin içinde PASOK'tan. Onlar ne diyordu? Mastanlı Okulu çok sıkışık. Oradan kaldıralım, Harmanlık'a götürelim bu okulu. Biz bu projeye karşıyız. Bizim dediğimiz hakkımızdır. Bir sürü okul kapandı. Biz oraya kendimize bir okul istiyoruz. Mastanlı Okulu'nu istemiyoruz oraya veya Kırmahalle Okulu'nu. Ha şimdi orada cevapta da demiş zaten eğitim müdürü, oradaki okullar zayıflayacak oraya okul yaparsak. Oradaki okullar zayıflamayacak, rahatlayacak oradaki okullar. Orada Mastanlı Okulu 140 tane çocuk barındırıyor. 60 kişilik kapasitesi varken.
Evet.
Yani kapasitesi 60 öğrenciyken 140 tane çocuk, benim iki tane kızım orada okuyor. Üst üste çocuklar yani. Ne spor yapmaya yer var, ne futbol oynamaya var. Yani herkes gidip biliyor zaten okulu. Söylememize gerek yok. Dernekle aramızdaki fark bu. Tabii biraz da kişisel şeylerden dolayı gurur, kibir bilmem ne işte. Böyle yani olmadı bu iş. Ben çok yalvardım. Hatta <laughs> şey de yaptık yani, bir sürü siyasetçi de aracı koydum. Dedim gidin anlatın bu insanlara, bu benim niyetim kötü falan değil, gelsinler beraber yürütelim. Hayır işte biz yapardık da sen nereden çıktın falan. Böyle gitti bu iş. Bu iş böyle yürüdü. Şimdi buradan öte bizim yapmak istediğimiz bu cevaptan sonra yapmak istediğimiz şey milletvekillerimize ve bütün siyasetle uğraşan partilere, parti merkez kurullarına diyelim bölgede. Seni de bu ara <laughs> bu işe katmak istiyorum. Kimler aday oldu, seçilen seçilmeyen, bütün partilere, LAE olsun, KKE olsun, DEP olsun, Nea Demokrati olsun, herkes bu işe destek vermesi gerekiyor. Biz bunun mücadelesini vereceğiz. Yarından sonra büyük bir şeyimiz olacak. Yeniden bir kampanya başlatıyoruz. Bütün partileri bilgilendirme kampanyası.
Ben kendi adıma desteği zaten verdim.
Evet.
Halkın Birliği Partisi'nde de sıkıntı yok. Oradan da gerekli desteği göstereceğiz. Bizim için eğitim önemli bir alan ve
bence bütün siyasi hareket, ne kadar hareket varsa Gümülcine'den Atina'ya kadar, Girit'e kadar bu konu üzerinde bilgilendirmesi lazım. Mesele bu. Yoksa yani ben işi biliyorum da kalkıp kendim yapacağım, avukatım veya ne bileyim belediye başkan yardımcısıyım veya belediye başkanı, anlaşılan o ki yani kimse yalnız başına bu işi yapamayacak. Bütün devletin sistemi devreye girmesi lazım. Ta ki bakanlık veya hükümet veya meclis bu işe karar verene kadar. Bu kararı aldırma noktasında herkese iş düşüyor. Değil sadece bize. Biz sadece belli bir yol seçtik. İnsanlara dedik bu şekilde bu iş olursa başarıya kavuşabiliriz. Bu yola inananlar veya işte farklı bir fikir, daha güzel bir şey sunabilecek bir kişi varsa çıksın söylesin yani biz bu taraftan gidin, oradan gitmeyin.
Var.
O yoldan da gideriz yani bizim okul olacaksa her türlü yolu denemeye hazırız.
Var. Yani
Zaten açık bir hareketimiz.
yanlış yollar deniyorsun. Gideceksin sevgili soydaşa.
<laughs> Tamam, o da
Diyeceksin sayın soydaşım, biz Harmanlık`a okul istiyoruz. Bunu çözsen çözsen sen çözersin. Senin uzmanlık alanın bu. Bak nasıl cuma saatini nasıl program uygulamasını bir
şimdi yok öyle. Şimdi sen de politikaya girdin ama.
soru önergesiyle hallettim. Bizim sorunu da hallettim.
Şimdi bizim
Bu işin mizahi kısmı.
evet. Aslında kendisi de destekledi bizim kampanyamızı. Kimsenin hakkını yemeyelim. Destekler de. Ona da müracaat edeceğiz biz. Bizim bu okul konusunda topladığımız bütün evrakları kendisine ileriki günlerde götüreceğiz zaten. Aynı şekilde İskeçe'deki milletvekilleri, Hüseyin Zeybek'i zaten söylemiyorum çünkü herkesin malumu full destek geldi Zeybek Hüseyin'den. Ancak orada yeni seçilen iki tane de Yunan asıllı milletvekilleri var. Onlarla da bir temas kurmak isteriz.
Evet.
Onların da desteğini almamız lazım. Yani meclise gittiğinde hükümette olan Doğu Makedonya Trakya bölgesi 12 tane milletvekili var Siriza'nın.
Verirler özellikle.
Amacımız bu 12 milletvekiline de bu kampanyanın bütün evraklarını ulaştırıp bunların desteğini almak, imzasını almak ve artık oradan da bakanlığa mı gidecekler, meclise mi gidecekler, nereye gidecek, Cumhurbaşkanı'na mı gidecekler? Gitsinler, bu konuyu gündemde tutsunlar, getirsinler, çözsünler diyoruz.
Evet.
Kampanyamızın amacı bu yani bundan sonra.
Çok güzel.
Bölge milletvekillerine ulaştırıp onları da devreye sokmak olacak.
Çok güzel. O halde yavaş yavaş burada biz de noktalayalım programı.
Bence de yani bu kampanya Harmanlık'a okul yapılmalı. Bu ihtiyaçtır. Ve böyle durumlarda siyasi antlaşmaların vesaire aşılıp insanların ihtiyaçları temelinde, ihtiyaçları baz alınarak hareket edilmeli. Ben başından beri destekliyordum kampanyayı, desteklemeye devam ediyorum. Harmanlık'a okul yapılmalı. Çünkü Mastanlı Okulu'ndaki durum herkesin malumu. Mastanlı Okulu'nun kapanıp Harmanlık'a taşınması çözüm oluşturmayacaktır. Burada ön yargılardan ve takıntılardan kurtulup iyi niyetle çözülebilir bu. Üyesi olduğun parti iktidarda, partinin içinde temasların var senin şahsi olarak. Onları da görüşülebilir, desteği istenebilir.
Onların hepsine yakın zamanda hep partinin en üst yetkili kurum diyelim işte komisyonlarına nereye varabilirsek varacağız yani. Zaten milletvekillerimiz bu işleri yürütüyor da biz de yani onların yoğun programları nedeniyle işte bizim arzuladığımız zaman içerisinde yapamayabilirler. Çünkü işte meclise git, oraya git, buraya bir sürü Karayusuf zaten son zamanlarda bir sürü komisyonlarda görev verildi kendisine. Hatta işte komisyon başkanı da oldu bir, o da eğitimle ilgili bir gençlik eğitim komisyonunda.
Evet.
O yüzden çalışmalarımız devam edecek.
Şunu da
Pes etmeyeceğiz yani.
Evet.
Öyle cevap hayır geldi de biz pes etmeyeceğiz.
Programı bitirmeden önce şunu da duyuralım, beraber kapatalım programı. Evros'ta duvara karşı hareket.